Özellikle son zamanlarda İstanbul'da e, taksiciler tabiri caizse adam öldürmeye başladı.
Öldürecek tabii.
Neden?
Neden öldürmesin ki?
Neden?
Parası verilmiyor. Adamlar gaz çıkmış, benzin çıkmış, yakıt çıkmış. Şey yapamıyorlar. Ne olacak yani? Adamların mesleğim hiçbir şey.
Mesleğiniz ne? <laughs>
Allah razı olsun AK Parti'den beni bakıyorlar. Dediler ki bana bir daha çalışma. Çalışmamaya da karar verdim.
Şunu soracağım o zaman. Bir taksici görevi nedir? Yani yollara çıkar insanları alır bir yerden bir yere götürmek değil mi?
Tabii canım, taksici e, güven sağlayacak, sağlaması gereken bir şeydir.
Tamam.
Eski, e, az önce konuştuğum espriydi ama öyle bir dünya yok. Herkesin olmaz öyle.
Psikoteknik analizlerine dahi giriyorlar.
Ona niye giriyor? O zaman sokmasınlar. Psikotekniğe sokmasınlar onlar. Niye gerek var ki?
İstanbul'a gidip hiç taksi kullandınız mı?
Yok, kullanmadım. Kullanmam da.
Adapazarı'nda sorun yaşadınız mı?
Hayır, burada yaşamıyorum.
Burada, burası küçük şehir, burada hiç yaşayan duymadım gerçi.
Burada yok, buralarda öyle bir yaşam olmaz ama İstanbul'da mesela kim kime dumduma, yani kısa mesafede adamı alıp götürmüyorlar, taşımıyorlar. Taşımak için uzun uzun mesafede uzun para daha çok olduğundan dolayı İstanbul böyle.
Evet, evet. Şunu anlamıyorum.
Ama
Biz insanlar olarak şunu anlamıyoruz. Gazeteci olarak da şunu soruyorum. Yani bir kilometre yol gittiğinde örnek veriyorum iki T L para e, kesiliyor. Hani benzininden gidiyor. Ama kilometre başı şu an bugün on T L para alıyorlar.
ben taksici olmadığım için bilemiyorum ama benim kendi aracım olduğu için benim e, zoruma giden nedir biliyor musun? Yakıt. Cebimden paramı çaldılar.
O doğru. Yani asgari ücret sekiz bin beş yüz T L iken
Cebimden paramı çaldılar. Bana üç kuruş, bana yedi buçuk milyar maaş veriyorlar. E, benzinimi kırk liraya çıkarttılar. Bana mazotumu, benzinimi.
asgari ücret sekiz bin beş yüz T L iken bir asgari ücrette dört yüz yirmi sekiz litre benzin alınıyor. Şu an asgari ücret on bir bin dört yüz T L ve üç yüz yirmi beş litre benzin alınıyor.
Doğrudur. Maalesef. Hayır.
Zam mı oldu?
Ne zaman oldu? Benim paramı çaldı. Benim hırsız adamlar benim daha.
Paranı kim çaldı?
Benim paramı A K P çaldı. Kim çalacak?
Allah Allah. Az önce A K P'yi savunuyordun.
Hayır, ben A K P, ben
O lafın gelişi söyledim.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun?
emekliyim, çalışmıyorum. Ben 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 işin gırgırındayım ama e, benim paramı A K P çalmıştır. Niye çalmıştır? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bu hale getiren onlardı. Ben değilim. Ben bu memlekette çalışıyorum. Çalıştım. yirmi beş yıl çalıştım. yedi buçuk milyardan geçim yapmaya çalışıyorum. Benim tuzum kuru. yirmi beş dönümde fındıklığım var. Fındığım da var. üç bin.
Fındık da para etmiyor ki fındık şu anda yani yorganıma ayağımı
Ona da para vermedi. Ona da para vermedi ama bana yetiyor. Yorganıma göre ayağımı uzatıyorum. Bana yetiyor. Ya kirada olup da onları savunanlar ne yapacak? Bir de onlara düşünmek lazım. Şu anda seksen lira dediler fındık ama seksen lira fındığı alırsanız ben vereyim. Kim, kim alacak fındığı bu araya?
Almıyorlar.
Var mı? Yok.
fındık çürümüş zaten.
Ya fındık çürümüş çürümemiş. O Allah'ın işi. Ona diyecek bir şeyimiz yok. O Allah'a mahsus. Yani yapacak bir şey yok. Ama benim yedi buçuk milyar maaş verip de beni bir ay geçim yapacak yapmamı düşünüyor. Eğer yedi buçuk milyar yedi buçuk lira alıp da geçim yapabiliyorsa ben maaşımı ona bağışlayacağım.
Torunlarınız, çocuklarınız var mı evlilik aşamasında?
Olmaz mı?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimlerden önce seçim vaadi olarak hani emekli maaşı zaten zam yapılmadı. Ona, ona amenna. Ee, bir de bir vaadi vardı. yüz elli bin T L'ye kadar ilk defa evlenecek kişilere e, para verecekler.
Bir karı daha alırım o zaman verirse.
Bir de evlenirim hemen.
İlk defa evleneceklere.
Oğlum, oğlum evlenecek, ona da veririm. Bak abim, bak abim bekar. Nerede para ver, gün verecek? Bak abim bekar.
O bir vaatti zaten.
Yalan.
Henüz gerçekleşmedi.
Öyle bir dünya yok. Nerede dünya? Bak abi, abim bekar mesela ama hani para yok, parasızlıklar evlenemiyor adam. Ne yapacak şimdi? Hani yüz elli lira para verecekti. Ha, olursa tabii ki daha güzel olur ama e, sen dul karılara şimdi kalktın, maaşları verdin, para vermişsin güzel güzel, kimse evlenmiyor. Etraf beş yüz tane boşanmış hanım varsa bin tane de bekar erkek var.
Ülkemizde en çok davalar zaten bir boşanma, bir de e, kiracı ev sahibi.
Kadın, kadın ölümleri burada başlıyor zaten.
Efendim merhaba.
Merhaba, buyurun.
Okullar açılıyor.
Yok.
Kardeşiniz var mı?
Kardeşim var. Okuyorlar ikisi de. Şu an evet.
Okul masrafları, çanta, kalemdi, defterdi, silgiydi. Hani geçen yıla göre kıyasladığınızda acaba bir kıyaslama yapabildiniz mi?
Evet, yapabildim. Bu sene daha fazla gibime geldi. Hani ekonomi şu an çok kötü bence. Ee, yani şu an bir asgari ücret diye bir bakarsanız yani e, geçinemez. Kira derdiydi, işte o su bu su, çocukların masrafı kesinlikle hani geçen seneden bu seneye bakarsak geçinemez yani.
Sakarya'da ev kiraları yedi bin lira, sekiz bin lira bandına doğru çıktı.
Evet, on bin lira, on bir bin lira yani ben takip ediyorum şu an.
Yani insan olup da biz bu evde yaşayacağız dediğiniz ev sekiz bin dokuz bin liradan aşağı değil.
Evet, en kötü ev değil. Yani sekiz bin liradan aşağı değil. En kötü ev.
Ne iş yapıyorsunuz? Bir meslekle meşgul musunuz?
Ben şu an bir meslekle uğraşmıyorum. Ama moda tasarım mezunuyum.
Ha, çok güzel.
Hı hı. Ama kendi işimi yapmıyorum. Ee, ama yani bu ekonomi, ekonomiden hiç memnun değilim daha doğrusu.
Bugün peki Türkiye'deki üniversitelerin ne kadar yetkin olduğunu düşünüyorsunuz? Hani çok fazla üniversite var gördüğümüz kadarıyla.
Gördüğüm kadarıyla evet.
Üniversitelerden memnun, üniversitelerden mezun olan öğrencilerin birçoğu iş bulamıyor.
Evet.
Sizce bunun sebepleri ne?
Vallahi onu bilemeyeceğim. Pek kendim üniversite okumadığım için pek araştırmıyorum da. Ama e, lise okuduğum için lise okuyan da aynı, üniversite okuyan da aynı benim gözümde şu an. İş bulamıyorlar evet. Ama yapabilecek bir şeyimiz yok şu an.
Peki evinizde kaç kişi çalışıyor ki e, rahat geçinebilmeniz için?
Bir kişi, sadece babam çalışıyor. E, o da emekli. E, hem çalışıyor hem emekli. Onunla anca evet, evet.
Emeklilik haricinde. Eviniz o zaman kendinize ait.
Kendimize ait. Onunla anca geçinebiliyoruz diyelim şu anlık. Yani daha piyasa yükselmezse, ekonomi daha çok e, buralara yukarılara çıkmazsa.
Fiyatlar her geçen gün artıyor malum.
Evet, evet bundan şikayetçiyiz zaten biz.
Peki e, bir soru daha sormak istiyorum size. Sakarya'da bilindiği üzere internet altyapısı çok kötü.
Evet.
Çok kötü olan kısımlar var. Mesela yazlık yeni yapılan bir belde ama internet altyapısı yok.
Evet.
Bununla ilgili e, ne söylemek istersiniz?
Bun, bunun bununla ilgili şöyle bir şikayetim olacak. Hiçbir şekilde e, ilgilenilmiyor.
E, altyapı sıkıntısı her bir bölgede var. Yani şöyle bahsedeyim. E, üst katındaki e, komşunda internet var, altyapı var ama sen alt kattan istiyorsun ama yok. Yani bununla ilgili e, çok yerlere gittim, başvurdum ama ilgilenilmiyor yani. Çok şikayet.
Türk Telekom port yok diyor.
Evet.
Port olmadığı için internet bağlayamıyorum ve, ve bu portu aslında yapması gereken Türk Telekom'un kendisi.
Evet. Evet, evet. Aynen.
Bununla ilgili bir masraf çıkartıp gidip oraya port koymuyor.
Hı hı. Evet.
Yani aslında görevi olan şeyi yapmıyor.
Aynen öyle. E, görevi olan şeyi yapmadıkları için insanlar da mağdur oluyorlar. Yani bunu yapmamalı.
Belediye bunun üstüne gitmiyor.
Evet. Evet. Doğalgazla ilgili konuşayım mesela. Doğalgaz verilmiyor. Ee, bazı köylere veriliyor, yan köye verilmiyor. Yani orayla oranın arasındaki, evet, altyapısı yapılmış bir köy.
Altyapısı yapılmış bir köy mü?
Hani orayla oranın arasındaki farkı çok merak ediyorum yani. Ee, insanlar mağdur olmamalı bence. Yani bu şekilde hem internet bakımından hem doğalgaz bakımından yani hiçbir şekilde mağdur olmamalı. Ben böyle düşünüyorum.
Biz orta yerde kalıyoruz. Ee, nasıl diyeyim? Ee, mesela çevremizdeki mahallelerde hep şey var, doğalgaz var. Biz bir, bir beş hanelik bir bölgedeyiz böyle. Orada doğalgaz yok. Nereye başvurduysak belediyeye gittik, e, Aktaş'a gittik, ondan sonra kaymakamlığa başvurduk ama hiçbir şekilde bize doğalgaz vermiyorlar yani. Yani biz orada beş haneyiz, beş hanelik bir yere doğalgaz yok. Yani CİMER'e dahi yazdık, yok yani.
Yani küçük bir bölgede aslında şöyle tabir edebiliriz bunu. Ee, küçük bir bölgede bir çalışma yapılıp belli bir para harcanması gerekiyor. Bakıyorlar ki üç beş üç beş ev var. Bunu önemsemeye es geçiyorlar.
Evet, önemsemiyorlar. Aynı es geçiyorlar yani. Mesela nasıl diyeyim? Ee, mesela bu tarafımız mahalle, bu tarafımız mahalle. Bir ortada bir böyle biz bir sokağız. Beş tane bir ev var mesela. Yanımızda fabrikalar var. Mısır fabrikası var, ofis var. Ondan sonra APEK var. Mısır ofisi, çelikler var, APEK var. Şey pancar e, şey var ya, kooperatif var. E bir o, o ara sokağa oraya kadar fabrikada fabrikaya kadar var. Fabrikada ilerisinde bizim mahallede doğalgaz yok. Altyapı yok. Nasıl internet yok. Yani çok mağduruz biz bu konudan yani. Çok şikayet.
Önümüzde yerel seçimler var.
Evet, belediye seçimlerine oy vermeyi düşünmüyorum. Buradan bunu da söylemeyi söyleyeceğim yani. E, çünkü hak etmiyorlar. Hak etmedikleri şeyi de yapmayacağım. E, hiçbir hizmet, hiçbir e, güzel bir şey yok yani bana göre.
Hizmet alamıyoruz yani. Çok şikayetçiyiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz ne?
Rabia.
Benim adım Gökhan. Ee, öğrencisin.
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Lise on iki son dört senem.
Lise on iki.
Evet.
Ee, bu yıl okul çantaları, kitapları, kalemleri vesaire illaki bir şey alıyorsunuz.
Evet.
İhtiyaç, kırtasiyelik malzeme olarak.
Maalesef ki.
Sence geçen yıla göre nasıl kıyaslayabilirsin bunu?
Ee, geçen yıla şöyle kıyaslayabilirim. Geçen gün aldığım bir tane kalem vardı. yirmi liraya almışım en son. Şimdi gittiğim aynı mağazada farklı bir kalem. Aynı marka. Sadece marka değişimi var. Adam bana onu elli T L'ye satıyor diyebilirim.
Yani mesela ben şimdi bu sene staj yapacağım. Çocuk gelişimi bölümü okuyorum. beş bin ya da dört bin alacağım. E bunun gidiş parası var. Yemek parası var. E bir de malzeme parası var. Ben şimdi bu dönemde küçük bir kağıt parçalı peşinden mi koşayım yoksa kendime motivasyonumu düzelteyim ya da ailemi bir mutlu mu edeyim diye düşünüyorum. Çünkü ben anneme bir sürpriz yapmak istiyorum. Ya yol paramdan keseceğim ya da yemek paramı keseceğim ya da malzemeleri en ucuzunu arayıp bulacağım ki anneme bu sürprizi yapabileyim. Ee, geçen sene on birinci sınıfta bize e, keçe bolca kullandık. Keçenin bir paketinde sadece bir tane renkten olacak on tanelik bir set bana elli T L. Benim haftalığım zaten yüz T L oldu.
Okul harçlığınız.
Okul harçım bir haftalık bir hafta boyunca kullanacağım haftalığım yüz T L ve o set elli T L. Benim ondan iki paket almam lazım ki o yapacağım şeyi tamamlayabileyim.
Bir öğrenci olarak e, sence tüm öğrenci arkadaşların adına e, şöyle bir kelime söylemek doğru mudur? E, Devletin tüm kalemdi, defterdi, çantaydı, her şeyi karşılayıp insanları artık hak ettiği şekilde öğrencilik hayatını yaşatması gerekiyor mu?
Evet. Evet, cidden bunu yaşatması gerekiyor. Çünkü bizden, biz şimdi gelecek nesiliz. Bize bunları karşılaması gerekiyor ki bizim de iyi yerlerde olmamız gerekiyor ki bu dünyanın düzenini ayak uydurmamız gerekiyor. Hani şimdi biz bunları alamazsak, iyi bir ders göremezsek, biz bu notlardan geçemezsek düşük notlarla geçeceğiz. Ben şimdi ben bunu tamamlamam lazım ki iyi notla geçmem lazım ki size ayak uydurmam gerekiyor. Yani ben bunu ayak uyduramazsam size nasıl şey diyeceğim bunda?
Çok haklısın.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Size iyi günler.
Herkese merhaba. Bir Haber'den Gökhan ben. Biz yaklaşık beş aydır, altı aydır Sakarya'da e, habercilik yapıyoruz. Akabinde İstanbul'da habercilik yapıyoruz ve globalde Türkiye genelinde onların üzerine çalışıyoruz. Türkiye'de gördüğümüz bazı aksaklıklar var. Hükümetlerin olsun, e, muhalefetin olsun. Herkesin illaki hataları vardır ama kimileri bazen bunları görmek istemeyebilir. Biz gazeteciler olarak bunları göstermeye varız. Örnek veriyorum, Sakarya'da olarak baktığımızda Sakarya'nın internet altyapısı çok kötü. Neden çok kötü? Bunu aslında tamamen belediyeye yıkmak doğru bir şey değil. Fakat Türk Telekom port olmadığı için insanların evlerine internet vermiyor. Portun geliştirmek, bir maliyet harcayarak geliştirmesi gerekirken bunu yapmayıp işte kişilerden talep alıp iki yıl içerisinde yapacağını belirtiyor. Soruyorum size, bugün bilişim çağındayız. İki yıl boyunca hangi öğrenci sizi bekler evine internet çekilmesi için? Kimse beklemez. Dolayısıyla bugün bunun yapılması lazım. Sakarya'da çok ciddi bir internet sorunu var. Yazlık denilen yeni yapılan belde çok kötü bir internet altyapısına sahip. Camili'de, Karaman'da internet alamayan insanlar var. İnternet kablolarının zayıf bir tane internet saldığını söyleyenler var. Her aileden her ay yüzlerce lira alan bu internet kurucuları, Türk Telekom olsun, işte Vodafone olsun, Superonline olsun, bunlar neden bu kadar parayı alıyorlar? Madem bu kadar parayı alıyorsunuz, neden hizmetinizi doğru bir şekilde vermiyorsunuz? Gazeteci olarak sormak istediğim şeylerden bir tanesi buydu. Bir diğeri de bin dokuz yüz doksan dokuz depremini kendim Sakarya'da yaşadım ve en çok yıkım burada oldu. Bugün önümüze yaklaşan hala da deprem bilimcilerin söylediği bir İstanbul depremi var. Sakarya'nın binalarına bakıyorsunuz. Halen daha doksan dokuz depreminden kalma binaların hepsi ayakta. Hiçbirisi yıkılmadı. Yani hiçbirisi demeyeyim de yüzde ellisi yıkılmadı diyelim. Bugün Çark Caddesi'ne girin bir bakın. doksan dokuz depreminden beri dört katlı beş katlı binaların tümü halen daha burada duruyor. Bir sonraki depremde bunlar da yıkılacak. Neyi bekliyorsunuz? Büyükşehir Belediyesi ya da ilgili yetkili kişiler Sakarya'da bu binaları değiştirmek için, kentsel dönüşüme sokmak için neyi bekliyorsunuz? Bunu anlayabilmiş değil insanlar. Birçok insan bunları soruyor. doksan dokuz depremi geçirmiş, yıkılma tehlikesi olan ya da büyük bir depremi kaldıramayacak olan birçok bina var Sakarya'da. Bunları bir an önce kentsel dönüşüme, dönüşüme sokmanız gerekir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.